Herkese yeniden selam. Bugün görmüş olduğunuz gibi sezon sıfırlandı. Bugün efsaneler yolunda maçlar atacağız. Gördüğünüz gibi ikinci mücadeleye çıkmam az kaldı. Zaten böyle bir sezon sonundan sonra katlayıcı getirmişler. Ben de 5'ti yani. Her galibiyet aldığınızda ilk galibiyette 5 basamak atlamıştım. Daha sonra 4. Bir galibiyet alırsam 3 basamak atacağım. Oynayacağım deste bu deste. Niye bu deste diye hiç sorgulamayın. Hemen maça başlıyorum. Johno geldi. Hemen başlayalım. En sevdiğim desteyle oynuyorum bu arada. Bu deste yani bayağı seviyorum. Kullanışlı deste. Size de tavsiye ediyorum. Şöyle bir oduncu atalım direkt. Bir de elit var. Çok iyi. Bu deste oynamamın sebebi Phoenix kartımın çıkmaması abi. Herkese Phoenix var, bana çıkmadı. Phoenix geldi, meta'ya girdi, herkes kupasını kastı, şeyini kastı. Bana hala o kart çıkmadı yani. Geldi, nerf yedi, hala da kullanılıyor. Bana hala çıkmadı o kart yani. Oyunu bırakacağım harbiden yani. Güzel kuleyi aldık. <laughs> En sevdiğim combo ile birlikte. Hatta oraya dondurma atsam mı ya? Atayım abi. En sevdiğim şey kartı dondurmadır bu arada. <laughs> Balon da 10 seviye yani, 11 bile değil yani. Bir tane daha vur. Neyse. İlk atakta kulesini alıyorduk. Rakip de var ya bizden daha kötü. İksir golemi dev falan atıyor yani kanka. Senin de bir sıkı... <laughs> Arkasına bir iksir golemi. İskelet ordusu bas bir de kanka. Bu rakip harbiden de sıkıntılı he. Öfke öfke de basıyor. Ben daha sıkıntılıyım bu arada. <laughs> Şu anda Mega Şövalye elit var ve oduncumuz gidiyor. Şöyle bir çarpma. Çarpmaya gerek yok aslında. Şöyle bir balon. <laughs> Her neyse ilk maçı kazandık. Gördüğünüz gibi deste çok iyi iş yapıyor. Neyse hemen ikinci maça başladım. Carlos geldi. Hemen bu seni de bir yenelim kardeşim. Şöyle bir ilk başta bekliyorum. Hemen bir oduncu balon yapmıyorum. Bir sakin olalım. O kadar da değil yani. Tamam destemiz kötü ama. Şöyle bir oduncu atalım hemen arkadan. Rakipte de büyücü. Büyücüden de nefret ediyorum ya. Kullanmayın büyücüyü de. Destemde de var benim. Level de bayağı düşük benim büyücüm. O mis gibi oraya barbarlar da attı. Şimdi mega şövalye geliyor. Minyon sürüsü şunu dondursam. Ben niye oraya dondurdum? Kule de görmüyor ki ben niye <laughs> dondurdum? Çarpma atabilirdim oraya ya. Yani işte deste bir tık alışmam lazım. Kullanıyorum ama o kadar da iyi değilim destede. Dediğim gibi Phoenix kartı bana çıkmazsa çıkana kadar yani bu desteği kullanacağım. Rakip bizden daha fena çıktı. İksirim kalmadı zaten. Onlar vurursa da yapacak bir şeyim yok. Bir tane, tamam bir tane hasar aldık. Neyse. Rakip de dediğim gibi bizden daha beter. Kartlarım biraz düşük. 10 seviye kartlarım var. Büyücü 8 mesela. Büyücüyü nefret ettiğim için hiç yükseltmedim bile. Balon da 10. 11 seviye kartın bir oduncu var galiba. Şöyle ben arkadan mega şövalye atarım ben.
Şimdi tekrar bir minyon sürüsü falan gelebilir. Büyücü atacağım o yüzden. Gelir mi? Yine de attım büyücü olsun. Ölmesin Omega. Mega da leveli bir düşük olduğu için bilmiyorum ama direkt gitti. <laughs> Alev topu neydi kanka öyle? Hemen atıyorum bir minyon sürüsü. Çok iyi büyücüyü geri ittirmem var ya. Eyvallah sana teşekkür ediyorum. Bir de çarpma atıyor. Ben orayı dondurmaz mıyım? <laughs> Çok iyi ya. Şu anda var ya cidden oyundan zevk alıyorum ya. Benim oynamam gereken deste buymuş. Aha. Kanka bir sakin sakin bir dur ya. Konuşabiliriz. Bende de var. Tamam güzel. Savunsak kazanırım zaten. Şöyle mega atacağım. Direkt önden atmıyorum ki. Büyücü atmam lazım şu an seriden. Güzel. Büyücü minyonları tek bile atmıyor yani. O kadar düşük levele. Alev topu çarpma yapıyor ama zaten benim büyücüm ölüyordu alev topuna. Canı düşük. Yani senin şimdi elinde minyon sürün yok. Balonu nasıl durduracaksın? Ben bunu merak ediyorum. Ben bir de oraya dondurma atmaz mıyım? Atmam. Gerek yok. Şöyle bir de mega şövalye. Bir de büyücü atacağım arkasına. Daha da geçemezsin buraya. Minyon sürüsü atarsın. Dediğim gibi deste çok iyi ya. Ben bu desteği bundan sonra bu desteğiyle kasacağım. Yani nihai lige çıkarım herhalde bu desteğiyle. Hemen üçüncü ve son kurbanımızı bulduk. Ares geldi. Ares'in rozetleri beni var ya şu anda o kadar korkuttu ki ya. Rozetlerini görünce benden daha beter olduğunu anladım şu anlık. Bekleyeceğim o yüzden. Kesin bundan maxlamıştır ya. Max dediğim 11 seviyedir. Elit Barbarı falan. Yıldız puanı falan da basmıştır yani öyle bir tip. Şaşırtmadı var ya Ares, dediğim gibi hiç şaşırtmıyorsun ya. Hiç şaşırtmadı ya. Büyücü ölme orada lütfen. Adam dondurma atıyor bir de üstüne. Büyücü ölme. Çok iyi. Sen şimdi bunu savun. Sen iksirin kaldı mı? Bu bir. Bir de dondurma atacağım ben oraya. Sen bir de benim attığım dondurmayı gör. Hatta dondurma atmayacağım. Direkt savunacağım şöyle. Oh balon birkaç tane daha vur oraya var ya. Çok iyi, kuleyi aldık. Kanka öyle elit barbar, elit barbar diyorum. Oduncu atıp arkasına önüne elektro dev artıp dondurma atmak da olmuyor işler. Şu anda bir iksirimiz de olsun. Rakibi de anladık yani. Bizden daha beter insanlar da varmış. Kanka yani nasıl bir kötü yola düştüğünde bu kartları kullanıyorsun. Mega şövalye atacağım. Tekrardan elit barbar atar mısın? Elit barbar diyorum hala. Elektro dev. Atmadı. Tersten attı. Bir de dondurma atar o şimdi. Dondurma için iksir doluyor şu anda.
Dondurma için iksiri doldu. Hemen atacaktır. Bay bay. <laughs> Kanka elektro dev öldü zaten. Niye hala dondurma atıyorsun? Balon atacağım direkt. Sen yine savunamayacaksın ki bunu. Sen yani bu taktikle mi geldin buraya kadar yani? <laughs> Arkadan oduncu atıp arkasına önüne elektro dev atıp dondurmam lazım oraya büyücüyü. Balon vur orayı, bir tane daha vur. Çok iyi. Balon var ya. Keşke bir de level daha yükseltsem ya. Onun önüne o kadar eminim ki elektro dev atacağına. Elit barbar da olur. Kuleyi vereceğiz ya yalnız ya. Şöyle iskeletlerle alalım o büyücüyü. Güzel, kuleye vermedik. Bak hala elektro dev atıyor kanka yani. Bir akıllan ya, dondurma da atar şimdi o. <laughs> Bravo kanka yani. Seni var ya tebrik ediyorum var ya. Sana direkt 2023 CRL'de seni görmek istiyoruz Ares. Şöyle de dondurma. Kurtarmaz kanka, Valkyrie falan kurtarmaz seni. Hop, balonla vurdu, kuleye aldık. Bu kadar basit bu olay. Buradan bir tane banner kutusu açacağım. Yeni flamalar yani hoşuma gitti mi? Şu Monk'unki bayağı güzelmiş. Hoşuma gitti bu. Bunu çıkarsa var ya çok iyi olur. Diğerleri yani ne bileyim, bu çok sönük kalmış gibi rengi falan. Eskiden daha böyle detaylı daha güzel şeyler vardı daha önceki sezonlarda. Bunu pek beğenemedim ama şu çıkarsa çok iyi olur. Hemen açtım bir tane. Oo, ne geliyor? Koç binici, şaşırmadık. En kötüsü ilk gelir zaten. Bir de 50 elmas daha basıyorum. 50 elmas feda olsun. Oo, ne geliyor ne geliyor?
Kral siktir git vallahi.
Koç deseni geldi yine kanka. Bir 100 elmas daha basıyorum, başka basmam. Son 100 elmas, buradan çok nadir bir şey var. Oo.
Kafanı sikeyim.
Ender mi bu? Kesin. Aynen. En kötülerini topladık yine bildiğimiz gibi maşallah 3'te 3 çektik. Her şeyi topladık neyse. Bu videonun sonuna gelelim. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel destemle efsane yolunda maçlar attım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like vurun bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.